Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir videodan hoş geldiniz. Bugün yanımda Fırat var. Nasılsın kanka?
Se Selamun aleyküm, ben Zaro.
Aleykümselam. Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeş ya, işte Rust sikiyoruz. Aa, e, Rust oynuyoruz.
<laughs> Salak.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım kanka, şu an dağlara taşlara böyle deliyorum buralara.
O zaman hemen senin yanına geliyorum kardeş.
Gel kanka gel. Sen benim yanıma gel abi. Bugün arkadaşlar yok kanka, Atomikiz bak, hatta aşağıdan e, M R B yok S A yazayım bak.
Atom T R mi?
Bak. Atomik O B yok, O B yok, O B yok.
Oha, onu nasıl yazacağım? Tamam, onu nasıl yazacağım diyorum işte.
Oğlum at.
Ato
Bir tane at yaz, at. Ondan sonra sıfır koy.
T R.
Sonra Mickey's yaz.
Lan yazamıyorum adını öyle boktan ki amına koy.
<laughs>
At O büyük O büyük.
At evet. Hayır o büyük değil salak, sıfır o sıfır.
Ha sıfır mı ha? M I C Y S, gülme. Komik değil.
Al, benim adıma laf eden adamın adı Dickhead abi.
Kardeşim yara kafa. Bence çok güzel isim.
Sen niye küfür ediyorsun ki şimdi?
Özür dilerim. Ama Diket diyor.
Neden küfür? Seni öldürürüm.
Tamam.
Sen gel de bak nerelerdeyim ben şu an. Gör benim nerede olduğumu.
Nerelerdesin? He, erotik shop.
Gel bir. Bu arada arkadaşlar Rust'ta gelen bir update'te şöyle bir şey var. Çok yani e, gördüğünüz gibi arka plan saydam olmuş tab'de, acayip efsane olmuş. Adamlar gitgide oyunu güzelleştiriyor ya. Neyse dur. Şöyle bir adet şey craftladım. Neredesin kardeş?
Ha şimdi receive return data diyor.
Tipini yediğim gel. Uyan lan dickhead.
Bekle, ben daha cleaning up entering game.
Hah gel. Anam aşağı düşme.
Oo kardeş.
Kanka nasılsın? Efendim.
Oo kardeş, bu ne şekil?
Kanka e, kitlerini al. Kit Kit günlük, bir de kit yardım yardım paketi.
Ha daily kit mi?
Ondan sonra kanka yanlış görmediysem şurada bir adet e, nükleer santral gördüm. Evet.
Gunluk mu? Gunluk mu?
Günlük günlük.
Ha kıt gunluk kıt.
Kıt kıt günlük aynen. Yok.
Kıt başka?
Yok kit günlük, kit yardım paketi. Tabi şey ama böyle birleşik.
Yar yardım paketi.
Evet.
Okey, aldım kitleri. Dur üstümü giyeyim.
Kanka ma bak bana yayı iyi kullanıyorum dedin. Gel şimdi. Çek kanka eline yayı.
Dur kanka. Ulan chest çok dolu. Bir de bende bu arada on bin tane şey var. Odun.
on bin tane odun. Tamam dursun abi ondan sonra. Gel biz bir bak şurada şey var kanka.
Geldim.
Ee, nükleer santral var. Ciddi ciddi. Bir de orada bir şey mi var?
Nerede kardeş?
Neyse. Kanka bak ileride.
Aha ayı.
Ben oğlum ama. Aa ben değilmişim lan. Oğlum ben sandım lan. Ayı deyince bana sesleniyor sandım. Hop. Ova.
Hocam ağzına yüzüne saplar. O ne lan?
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum? Benden normal duruyor.
Hayvan bende var ya şu an.
Ha.
Uhu, tam geldi kendine.
Tamam sen şey yap, sen etini al abi bunların. Ben de...
Kanka benim chest dolu.
Dur bir ses ol.
Bir daha vur bakayım şeyini şuna.
Kanka ateş sesi geldi, ben de duydum.
Aha ateş sesi geldi mi?
Kanka şu yerdekileri sen al, bende loot çok.
Oğlum gereksiz şeyler var. Oha ay oha. Şuna baksana bir yirmi nasıl geldi. Oğlum bayağı gelişmiş bunlar.
Oha oha. Oğlum ateş ediyorlar lan.
Abi ne oluyor?
Ateş ediyorlar.
Ateş ediyor değil mi, böyle titriyor?
Kanka ne oluyor bu? Niye yer titriyor?
İşte dedim ya ben sana daha demin oyun başlamadan önce. Acaba deprem mi oluyor diye, deprem mi geldi oyuna falan diye böyle.
Ananı, oyuna deprem mi geldi?
Bir anlamadım ki oğlum işte, ben de sana onu soruyorum, anlamadım hiçbir şey. Kanka bak sen diyorsun ya çok fazla yerim var diye.
Evet.
Ee, fazladan giysi veriyor sana iki şey birden.
Ha, onları atıyorum.
Onları yere at sen. Ben kendim azıcık daha ok yapayım şöyle. Aa daha yapamıyorum. Neyse gel şu şeyi halledelim de. Kız ever since... Neydi lan şarkının adı?
Oğlum oyun laga mı girdi?
Şarkı. Ha?
Benim...
Yo.
Ha tamam. Geçti tamam. Bir şey yok.
I left to say to you.
You know the hala bile.
<laughs> Dikedimle birlikte.
Yemin ediyorum oyun kasmasın diye oyunun ayarlarını düşüre düşüre otuz üç on gibi oldu ama.
Bu ne? Oha tavuk mu var oyunda?
E kanka bunu görmedin mi? Sap.
Lan tavuk yoktu abi. En son Rust Legacy'de vardı lan.
Oğlum çok çok güzel öldü yalnız.
Abi bir dakika bekle, şu oku alana kadar öldürme bunu, bekle. Ya arkadaşım.
Kanka
Ya aha aldım mı? Tamam. Hop.
şu karşıdaki ne? Oraya gidelim mi?
Dur bekle. Oğlum diyorum ya işte orada karşıda şey var. Ee, nükleer santral var.
Hadi gidelim basalım orayı.
Bekle. Bekle. Hmm, Bone Fragments ben çok gereksiz buluyorum, o yüzden <laughs> gel. Oha! Şu adamlara baksana nereye ev kurmaya başlamış. Baksana. Oo, wow, wow, wow kanka bu ev kullanılıyor, ben sana söyleyeyim şu an.
Hocam merhaba hocam. Şu an aynen bende bir sesler hafif.
Ses değil de sanki çok içeriden böyle çok... Lan!
Ananı sikim.
Anam!
Woohoo!
Abi!
Kaç. Arkamızda kanka, arkamızda adam.
Kanka görsen var ya nereden vurdu biliyor musun?
Arkamızda öldün mü?
Hayır. Biliyor musun nasıl sıyırdığını gör.
Kanka öleceğim. Öleceğim. Gördüm gördüm.
Abi direkt yanımdan ama var ya böyle direkt hani.
Kanka adam dağdan sıkıyor. Suya girme, suya girme.
Suya girdim.
Adam dağdan sıkıyor diyorum, sen suya giriyorsun ya.
Bir şey olmaz. Sen de gel, sen de gel. Karşıya geç, nükleer santralin oraya.
Suya mı?
Evet. Arada dal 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 sonra çık.
Ana, ananı sikiyor adam. Lan!
Bana sıkmıyor zaten. Neredesin?
Suyun altına girdim şu an, daldım.
Çok da dalma ha. Boğulursun.
Tamam tamam.
Nefes al, nefes al, gir abi.
Kanka çok aksiyon. Aa, mermi var ya. Böyle kaşını sıyırdı geçti.
Sen benimkini görseydin var ya şu an.
İşte seninkini diyorum zaten.
Aynen abi, hayır benim video.
O sıkıyor hala arkamızdan.
Aa sıktı bana.
Öldün mü?
Hayır. Gelmedi bile.
Tamam. Kanka zaten vuramaz o ya.
Sen daha demin bak kanka bir videomu izle, tamam mı? Kesinlikle izle. Hani böyle kaşımdan sıyırdı. S- Hani ha?
Flash mı geldi ekrana? Ekran flash gibi bir şey mi oldu?
Öyle bir şey, neredeyse öyle oldu hani böyle sapsarı böyle tam böyle dibimden ama hani Abi nasıl bir gusüllüysem gerçekten diyorum, hayatımda ben bu kadar ilk kez şanslı ol-
I am Ataberk and I am the fastest guy man alive.
I'm the luckiest man alive. Abi yalnız burada çok acayip bir ev şekli görüyorum. Adam bayağı atmış.
Kanka salak mermisini boşa harcıyor. Vuramaz ki buradan bizi.
Şu an vurmaya çalışıyor mu?
Evet. Evet. Aha.
Aa aynen, denedi yine bana.
Aa vurdu. Ya vurdu. Bleeding var yüzde yirmi iki.
Abi çabuk bandaj sar, bandaj. Bana da deniyor.
Abi bandajı yere attım. Ah! Ah!
Ya salak mısın oğlum sen?
<laughs>
Aa hala bana vuruyor, sıkıyor. Bir tanesi bile gelmedi.
İğne olmaz mı? İğne olmaz mı?
Ha?
İğne mi bu? Ne bu?
Ne iğnesi oğlum?
Bu ok mu acaba? Ok mu lan bu? Kanka server'a ilk defa giriyorum. Bu server bir garipmiş. Ölmem herhalde.
Valla ben kıyıya ulaşmak üzereyim.
Ben de ulaşacağım da ölürsem kabrime gelme istemem.
Aa orada galiba. Kanka ben kurtuldum.
Kanka ben...
Gibi. Gibi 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 gibi.
Sen kıyıda mısın?
Abi biri sudan geliyor.
Benim lan o işte.
E tamam da sen çok yakınsın diğer yere.
Nasıl lan?
Sen şu an suyun üstündesin değil mi?
Yok çıktım sudan.
Nasıl?
Şu an sudan çıktım.
Lan biri sudan geliyor buraya.
Ulan sen neredesin? Ha, gördüm.
Biri sudan şu an bana doğru geliyor.
Şusun tamam. Kanka bana bandaj at.
Oğlum o suyun ortasındaki sen misin?
Kanka yanındayım ben, sağındayım.
E bak, su, baksana sudan biri geliyor.
Buradan vuramayız ki onu.
Gel gel, kaç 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 oğlum, sudan gel.
<laughs>
<laughs> Abi kaç ya. Kanka çok güzel bir yer lazım saklanmak için.
Kanka yirmi sekiz canım var. Acil bir yere saklanıp bir bandaj çakmam.
Kanka bir yere saklanıp ses kasalım.
Tamam.
Ciddiyim. Gel sen sesi çok aç bak, ben açamıyorum tamam mı?
Kanka ben zaten şu an senin
Kanka şurada dağ var, gel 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 gel. Koş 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 koş.
ben zaten şu an senin sesin ciğerlerimde hissediyorum.
Sıçacak adam ağzına. Gel.
İşte şu F P S bir düşmesi anasını satayım. Çok güzel olacak her şey de.
Abi çabuk oğlum, sıçacaklar ağzımıza, sıçacaklar var ya. Of. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir arkadaş ya?
Run Forrest run.
Oğlum bu nasıl bir aksiyon? Bir nükleer santrale gidelim dedik lan.
Kanka adam geldi kafamın arkasından vışt diye bir soktu.
Benim videoyu izle tamam mı? Bak unutma sakın.
Acil bandaj bas dedin. Heyecandan bandajı yere attım.
<laughs> Şu an kanama var mı?
Yok yüz yirmi sekiz canım var ama çok tehlikeli durumdayım.
Konfor şey yaparız, dur ateş yakarız. Aa bak nükleer santrali görüyor musun? Gel oraya biraz yaklaşalım ama aynı zamanda da uzaklaşalım.
Gördüm.
Ya bak nasıl felsefe yaptım.
Building blocked.
Şundan ben kendime bir yetki alayım. Niye aldım bilmiyorum.
Dur ya can.
Bir dakika adam geliyor mu? Görmedim ama uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş.
Yemek.
Aynı zamanda nükleere doğru koşalım.
Neredesin?
O evin oralardayım. Önüne, önündeyim.
Ben evin içindeyim.
Çık. Bak buradayım, bak arkana bak, arkana bak, arkana arkana bak.
Dur tamam et yiyeyim de bir kanka bekle.
Sen gel abi, gel biraz daha uzaklaşıp öyle ye.
Öküz gibi et yedim kanka. Geldim. Canım art.
Aa orada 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 orada. Gel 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 gel. Abi hayır oradan gelme, gel şuradan gel şuradan gel. Bir dakika bekle. Eğil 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 eğil.
Lan heyecana bastım.
Eğil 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 eğil.
Nerede dur? Daha demin şuradan koştu. Arkadaşlar siz büyük ihtimal görmediğiniz zaman bilmiyorum. Bekle kanka dur. Har çok hareket etme. Çok hareket edince belirgin oluruz. Bir de headshot atıyormuş. Abi tam şuralarda koştu. Neyse gel. Gel sen gel. Biz kaçalım da pezevenk bizi arıyor ya.
Hastalıklı ya.
Vallahi sağlık. Oba.
Elantet. Selantet.
Oba.
Aha.
Lan.
Burada biri loot yapıyor.
Aynen gel öldür öldür. Nerede? Nerede?
Ay şurada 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 karşıda. Karşıda bak kaçıyor, aşağı indi aşağı indi.
Görmedim ben. Gel gel gel.
Gel gel gel. Bak sola gir. Oradan sola gir.
Ah.
Oradan görürsün adamı. Ha koş oradan aynı.
Yok abi burada saklanıyor olabilir. Dikkat et ha. O değil de adamdan kaçarken adam kovalıyoruz anasını satayım.
Ay ayrılmayalım. Kanka işte mafya mafyayı sokar.
Beni görüyorsun değil mi? Tövbe.
Kanka adam yemin ediyorum gördüm yani bak.
Tamam tamam zaten burada loot yapıyordu. Nerede bu şimdi? Saklandı saklandı bir yere.
Çallıklara diyeceğim de.
Neyse gel sen benimle ya. Şu nükleere doğru gidelim de yavaş yavaş.
Tamam.
Çok merak.
Hedef nükleer.
Oo şurada da çok bak anten var şurada bir tane. Ne oldu? Oğlum çok garip şeyler var lan. Gel şunu keselim mi? Kıralım mı? Keselim mi tabi. Metin oyna oyna.
Tamam. Aşağıda da vardı bir tane ya.
<laughs> Gel sen gel bunu kıralım bir.
Onu, ama çok uzak doğru.
<clears throat> Ah. Oh.
Ne oluyor lan?
<coughs>
İki herkes rasta yapma Allah aşkına ya. Tamam.
Tamam gel.
Bak biri sıktı yine ha.
Ciddi misin?
Bir ses duydum da.
Bilmiyorum artık.
Ya da ileride çatışma vardır bilmiyorum. Ya bu oyunda oynarken ben hep böyle aksiyona giriyorum.
İleridedir ya.
Gereksiz küfür ediyorum bak.
<laughs> Etme kardeş etme. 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 Şimdi dur. Nükleeri kaybetmedik inşallah. Şurada bir yerde olması lazım gittiğim yerde. Aha orada. İleride kanka gel.
Tamam geliyorum.
Oğlum adamlar nasıl evler yapmış lan?
Ben de gördüm.
Bu ne lan? Nasıl bir tasarım oğlum bu?
Kanka adamlar uğraşıyor ya. Biz de bir artık bir yerleşik hayata geçsek güzel olacak. A su, su içeyim dur su içeyim.
Geçeriz geçeriz. Neyse bu ne? İlginç şeyler.
Gel gel su iç.
Neredesin ha? Ha. Kanka abi bir dakika ben niye et yemiyorum lan ben? Gel sen.
Oh.
Gel beni takip et de. Şu nükleerde ne var görelim.
Tamam geliyorum.
Kanka farkında mısın bilmiyorum. Nükleerin önünde falan hiç ağaç falan yok galiba. Bomboş.
Bir şeyler olabilir.
Mantıklı olan odur da.
Dikkat etmek lazım.
Aynen. Çok açıkta yani fazla.
Bu ser bu server'ı sevdim ha. Bayağı sevdim.
Güzel güzel. Baya güzel server. Gelmek isteyen arkadaşlar da oynadı nokta com server'ın ismi gelebilir yani.
Aynen.
Oynayabiliriz. Full Türk server'ı, gelin takılırız yani. Aa gel şunu. Oo bak biri yarıda bırakmış bunu. Şüpheli. Çok şüpheli.
<laughs> Hala sıcak uzaklaşmış olabilir.
<laughs> Aynen aynen. Yalnız ciddiyim. Hala sıcak. Uzaklaşmış olamazlar. Gel. Elinde okla git de kanka.
Biz de böyle biz de böyle iki kişi takımız da bir silahımız bile yok anasını satayım.
Anam dur. Lan alt, ulan elimin altındaki kabloyu düzelteceğim diye ne çekiyorum ya. Of.
Gel.
Oğlum ben çok aksiyona biniyorum böyle oyunlarda ya. Elim ayağım titriyor yemin ediyorum.
Yakında H bir Z bir'de çekeriz.
H bir Z. Aa, o zaman.
Aa, aa.
Aa.
<laughs> Battle Royale kanka.
Battle Royale mıydı? Neydi o? Battle Royale değil mi? Ya.
Çekeriz çekeriz.
Ben bayılıyorum böyle oyunlara ya.
Oğlum ben arkadaşlar sizi gerçekten anladım. Gel kanka şu taşları kıralım, o arada da ben biraz konuşmayayım.
Tamam.
Arkadaşlar sizi anlamıyorum. Açık açık söyleyeyim.
Rust atın diyorsunuz. C S atınca Rust diyorsunuz.
Abi bana Minecraft çekmiyorum diye artık ana avrat söven adamlar var.
Rust deyince <laughs> o mu? Ay.
Minecraft attım. Bana bir sürü kişi şimdi şey diyor. Biz artık Minecraft gibi oyunları istemiyoruz. Bize adam gibi oyun çek, Rust. Rust atıyorum. Minecraft nerede? Minecraft atıyorum. C S nerede? C S atıyorum.
Aynı günde üçünü at.
Yeter, bıktık C S'den. Abi ben ne atayım?
Aynı günde üçünü at.
<laughs>
<laughs>
Abi adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Hani lan.
Şurada. Köprü üstünde.
Köprünün ha.
Koş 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 koş.
Operasyon müziği ver.
Dadadan dadadan dadadan.
O değil lan, operasyon müziği şey gazoz.
Kendim yapamıyorum. Dın da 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 dın.
Aynen.
Dın da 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 da. Oha bu ne lan?
<laughs> Neyine?
Abi o nasıl ölmüş?
Ölü mü o? Yoksa yaşıyor mu? Ölü mü?
Neyse şuna baksana. Neyse bundan sonra ilgileneceğiz, gel. Dat da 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 da.
Kanka bence adamı öldürme.
Dat da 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 da.
Aha.
Dat da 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 da. Merhaba kardeş. Öncelikle çok seksi olduğunu söylemem gerekiyor. Sonra A F K olduğun için teşekkür ederim. <sighs> Öldür kanka. Yaşamına bir son ver.
Oha sesin çok geç geldi.
Tamam. <laughs> Şunu alabilek de dur. Ha aldım, tamam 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 aldım aldım aldım. Sen onları hallet. Kanka ben de şu adamın acısına son vereyim diyeceğim de abi bu nedir ya? Oğlum bu nasıl bir ölüm?
Neyle? Ha, kanka o adam bence öldürmemişler. O adamı neyse. Operasyon müziği dedim ya.
Ölü lan baksana. Görüyorsun değil mi?
Arkadan vurmuşlar. Demek ki hala sıcak. Buradan vurdular.
Yalnız şaka maka bu nasıl bir ölüm tarzı ya?
Ay sıkıldım be hayattan demiş, kafayı koymuş.
<laughs> Gel. Aha o nükleere geldik de çok ilginç bir yer lan. Yalnız nükleere geldik, bir adamı ölü bulduk, bir yatağını da A F K adamı öldürdük. Dikkat yani.
Bir, bir, bir işler var burada.
Bir işler var kardeşim. Yani öyle bir adam öyle öldüyse o adam var yani, adam bak mutasyona uğramış fazla radyasyondan.
Kesin bir şey var. Yani.
Yalnız şaka maka oyunda radyasyonu unuttuk biz ve
Yok artık radyasyon var mı?
var oğlum var da oyun zaten radyasyon oyunu da.
Ha, sol altta radyasyon bölgesi falan.
Aynen de biz de zaten nükleer bölgeye geldik. Bak ben onu hiç akıl etmedim ha.
Krem mi ne vardı eski Rust'ta?
Ne?
Krem vardı eski Rust'ta radyasyon için.
Krem değil, ilaç vardı.
Krem vardı bir de.
Bilmiyorum. Krem, radyasyon kremi olmaz oğlum.
Kre- krem şeklindeydi, ben öyle hatırlıyorum.
Öyle bir şeydi de bir şey, ilaçtı yani o.
Böyle saçma sapan bir ses çıkıyordu kırrrr diye.
Aa, o ses hala çıkıyor. Ananın ağzı bu ne?
Hocam. Ne bu uzay?
Abi adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var, koşuyor içeride, içeride koşuyor. Ne yapalım? Girelim mi lan içeri? İki kişiyiz.
Kanka bakayım bir de bir diyeceğim. Neyin bir şeyimiz yok ki anasını satayım.
Oğlum bir şey, bir şeyimiz yok zaten öyle çok. İstiyorsan gel şansımızı deneyelim. Kanka sen ses kas, gel yavaş yavaş gideceğiz gel. Operasyon yapıyoruz gel. Gel. Şimdi bak.
Yavaş yavaş gideceğiz diyorsun, shift bastım korktum.
Ya oğlum gel şuraya kadar koşacağız ilk. Şimdi şuraya gel.
Ne yazmışlar buraya?
Hop.
Aa, ya.
Şşş, gel sessiz gel. Hiç sakın hiçbir şey kırma. Sus sessiz. Şimdi kanka. Anam! Merhaba.
Senin ha.
Nasılsın aşkım? Abi ben çok kötü oynuyorum. Gel gel öldür şunu.
Beyler beyler vurmayın vurmayın sakin. Aa Ataberk.
Sen misin lan?
<laughs> Benim benim.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Yusuf. Allah belanı vermesin.
Arkadaş mı çıktı lan?
Ha.
Arıyordum ya.
Allah belanı vermeye.
Ulan ödüm koptu lan. Ulan ödüm koptu lan.
Ödümüz koptu lan. Oğlum adam var lan buralarda da.
Diyordum size.
Sessiz sessiz gel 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 benimle gel.
Tamam.
Ulan Yusuf'muş lan. <laughs>
Bunun üstünde bir şey var mı lan üstünde üstünde?
Yok da kit alayım bekleyin.
Ne dedi?
Ne bileyim ya.
Neyse koş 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 koş. Kit al sen de Yusuf. Aha ooo bak chest var burada.
Alıyorum.
Ova kılıç.
Versene kılıcı bana.
Kanka mızrak da var içinde. Al mızrağı.
Mızrak.
Aa daha yemek yemiyorum lan. Neyse ben şunu bir atayım. Şunu giymek istiyorum. Of daha seksiyim artık bak.
Oh yeah.
Kanka bir dakika şunları bir atayım. Al bunu da yemek istiyorsan. Su içiyorum. İç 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 tamam. Şunu da attım ben. Bende bir tane var çünkü gereksiz. Kılıç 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 kılıç. Yusuf bir şeyin var mı? Kılıç atayım mı sana? Kılıç istiyor mu kılıç?
Bir şeyim okum var işte. Kit aldım.
Oku varmış.
Al bunu al.
Okum var.
Lan bana vereydin kılıcı. Neyse bende
Oğlum.
Tamam.
mızrak var.
Aynen gel. Yusuf bak bundan sonra direkt bir bölüm daha çekeceğiz.
Var şey.
Direkt seni Skype çekerim.
Tamam işte ben sana yazıyorum ama sen benim mesajlarımı görmüyorsun yani Skype'da.
Görmedim görmedim. Neyse takılırız.
Hangi Yusuf? Ben tanımıyorum Yusuf'u ya.
Kanka ee, ya boş anlatırım sonra video arasında.
Görürüz sonra ya.
Gel. Biz şuraları soyalım da güzel güzel.
Yusuf S A.
Akşam kardeşim.
Çok işten aleykümselam dedi ya.
<laughs>
Öpesim geldi ama.
Güzel güzel loot yapın. Abi her yeri soyup soğana çevirin hadi.
Ben seni takip ediyorum ya.
Beni takip etme bebeğim. Anam! Abi tamam. Lan!
O laga bak yuh.
Al işte iki kez düştüm anasını satayım. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Yalnız buralar çok ilginç yerler ha.
Kanka bunun aşağısında bir şey vardı. E, kanalizasyon borusu gibi bir yer vardı. Oraya girelim mi?
Bu o değil, bu o değil. O nükleer, burası nükleer, orası başka bir yerde.
Şurası Krypton'da herhalde.
Sen izledin mi benim o videoyu?
Yok kanka ben de oynuyorum ya.
Ha.
<laughs>
Bir dakika. Oğlum niye loot yok lan? Dur ben şunun üstüne çıkacağım. Belki, bence vardır şurada bir şey. Aa bak burada da galiba var öyle. Aa, oha kastı lan. Ne oluyor lan? Kasıyor. Oha.
Neredesin?
Ben de niye kasıyor? Kanka buluşuruz ya, siz takılın.
Tamam iyi, ben şunun aşağısına bir dalayım. Var işte oğlum dediğim yer.
Aynen var. O, daha demin seni gördüm ha. Onun...
Oha burası niye böyle kasıyor?
İşte bende de aynı yer aynı yer. Hani aynı yer kastı bende de.
Ben şuradan bir gireyim bakayım.
Ya oğlum buraya çıkardınız beni. Burada da bir bok yok mu? Oha. Oha bu ne oğlum? Bu nasıl bir...
Şu yolu takip edeceğim.
Bu nasıl bir yer lan?
Yusuf burada bir şey var mıdır lan?
Oğlum ben neredeyim lan? Şuradan düşer miyim?
Biz Yusuf'la akıyoruz şu anda.
Anam. Oğlum ben öyle garip bir yerdeyim ki şu an. Hani anasını satayım bu ne? Oha. Oğlum adamlar iyi dizayn etmiş de ben buradan ne bok yiyeceğim, ben buradan onu anlamadım.
Bir şey oluyor.
Biri birine vuruyor.
Ha yok. Şey varile vurdu.
Ha tamam. Bak şeye baksanıza. Kanka bak beni görüyor musun bak. Beyler görüyorsunuz mu lan beni? Yukarı bakın, yukarı, arkanıza bakın.
Ceket buldum lan dur.
Bak bak görüyor musun beni? Beni görüyor musun?
Gördüm gördüm.
Tamam tamam.
<laughs>
La ceket. Aa alamıyorum, niye alamıyorum? Önemli bir şey atmadım değil mi?
Aa chest buldum, chest buldum da bir dakika oraya.
Ha, alamıyorum.
Aa şuradan çıkacağım. Dur çıkayım şuradan. Biri birine sıktı galiba.
Duymuyoruz biz. Biz su içiyoruz şu an bizim arkadaş burada.
Ne çıktı? Aha medical ş- e, şırınga çıktı bir tane, güzel. Bu ne abi? Roket çıktı anasını satayım.
Ay içmeyi unuttum iyice, oyunu unutmuşum ya.
Aa bunları daha yemiyorum. Bean can grenade alalım. Bunu da alalım, ben size veririm.
Biz şu an Yusuf'la takılıyoruz bu aşağıda.
Bu ne lan? Neyse dur. Siz takılın abi, ben geleceğim. Bir dakika, burada garip garip şeyler. Anan. Ha tamam.
Anan.
Aa gördün bak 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 yüksekteki benim bak. Ha sen değil misin galiba?
Tamam tamam. Ben buradayım tamam ya.
Mesela ben şuradan devam ediyorum bir dakika. Ana. Oh. Tamam. Oğlum çok ilginç yerler lan.
Oğlum oradan nasıl geçtiniz lan? Ha geçiliyormuş lan kolay.
Oğlum bunlar nereler lan böyle? Yemin ederim assassin gibi hissettim kendimi. Anam buranın sonu bu. <laughs> Dur dur çık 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 çık.
Çok değişik ya, yeni gelmiş.
Devir hocam devir, terse döndük.
Aynen yeni gelmiş.
Devir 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 devir. Devir devir devir.
Ananı! Ya! Ya oldu mu şimdi ya? Ne siz beni bırak abi siz beni bırakın gidin deseydim en azından.
Karadeniz şivesi yapıyorum.
Adamlar direkt gitti ya. Yazıklar olsun neyse.
Beyler ben burada mahsur kaldım.
Kardeşim sen oralar... Dur ben Kürtçe konuşacağım. Kardeşim sen oraları yap okey tamam mı kardeşim? Sen oraları hallet, ben sana geleceğim abicim.
Yo geliyorum geliyorum bekle daha.
Abi yok kardeş, kardeş, kardeşim sen oraları yap adam gibi oralarda git lootla tamam mı? Ben, sen bana Oğlum ne diyorsun ya?
Haçan ha haçan hamsi tava.
Sen ne diyorsun oğlum ya? Yalnız bir dakika. Burada daha loot yok mu oğlum? Koca yere iki tane chest mi koymuşlar?
Haçan hamsi tava. İngiliz gibi oldu lan bu.
<laughs> Aynen. Aha gel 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 bak buralarda vardır. Diyeceğim de galiba zaten biz daha demin buraya çıktık.
Kanka biz demin buraya çıktık.
Buraları parkur yapmış.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yok, bunun bir öncekine çıktık bir daha demin. Anam! Ya abi!
Fucking troll ya. Fucking troll ya.
Abi zıpla zıpla çık öyle.
Almışlar buraları full ya.
Bu nedir arkadaş?
Kalmamış burada bir şey.
Beyler bence ev basalım.
Buradan buraya asas... Aa.
Bence ev basalım.
Evet, üç tane oklu adam. Anan gel.
B hadi B bas.
Hadi abi hadi gelin. Takılalım biraz.
Boş boş dolaşmayalım.
Hocam dağılın. Eee, resource kasın.
Adam adam adam.
Hocam. Ananı.
Ananı ananı.
Hocam dedik, hocam dedik. Yavaş yavaş. Beyler. Bu bizim tarihi anımız.
Adam var, adam var.
Dalın lan.
Lan Yusuf kaçtı amına koyayım.
Yusuf nerede lan? <laughs> Yusuf ne satıyorsun lan? Aa!
Ulan tarayan dedik.
Sıkıştım lan.
Yusuf kaçtı.
Yusuf direkt kayboldu anasını satayım.
Yok lan oradan sıkıyormuş çocuk. Of.
Kanka gel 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 gel. Ana anayun.
Abo. Ulan suratıma surat.
Sana.
Neredesiniz lan, kaybettim sizi.
Kanka ben kaçıyorum vallahi sana.
Görüyorum, dur gördüm seni. Bekle orada, orada bekle. Hızlı koşmuyor benim adam.
Kanka ben adamla savaşacağım. Nerede lan o?
Kanka bekle.
Nerede lan o köpek? Havla lan!
İt.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Ne oldu lan, vuramadım.
Arkamızda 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 beyler koş.
Bekle o zaman, bizi bekle yavaştan.
Kanka koş koş, ben vallahi ben kendi götümü... Neyse lan gel, anca beraber kanca beraber kardeşim.
Ulan haçan geliyorum da.
Geliyor mu lan o?
Haçan geliyorum da.
Oğlum Yusuf oraya koş adamla.
Yusuf!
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 Anca beraber kanca beraber gel gel gel. Allahu Akbar. Gel.
Allah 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 Allah.
Dal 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 dal. O adamı indireceğiz oğlum. Bak orada bak orada bak. Gördün mü?
Gördüm.
Kanka burası çok karmaşık bir yer. Adamı avlayabiliriz gel.
Neredesin? Ananı sikiyor. Ananı.
Küfretme lan. Kanka o adamı avlayabiliriz.
Kanka.
Hadi.
Neredesin? Neredesin?
Bilm oğlum beni beni boş ver.
Tamam gördüm. Gördüm.
<laughs> Beni boş ver sen yaşa falan.
Sen yaşama. Giriyorum ben ya.
Nerede lan o?
La Yusuf öldü mü? Hayır.
Aa ölmüş. <laughs> Dur bana tipi atıyor.
Hayır. Sikeyim. Ah! Ah!
Nerede lan?
Burada önümde. Vurdum. Kanka adam vurdum.
Dur geldim.
Öldürüyor. Öldür şunu. Öldür. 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 Öldü.
Oo, ne oldu lan?
Yes.
Sen kimsin oğlum?
Yes. Bandaj ver, bandaj, geberiyorum. Lan bandaj ver, ölüyorum.
<laughs> Dur kanka. Al. Attım. Oba. Kanka.
Lan gidiyorum, gidiyorum.
Çabuk şey yap.
Hayır. Yes.
Dur, adamın oklarını aldım.
Öldürdünüz adamı.
Dur bekle. Atom abi, Atom abi günü kurtardı oğlum. Dur.
Oo helal.
Kardeş iki tane ok sapladım ağzına.
Ben direkt öldüm ama ya.
Biri ağzına, biri o açık yerine. Biri o açık yerine.
<laughs> Aa benim ölüm.
Siz kime şekil şükül yapıyorsunuz?
Sen ki oha tipe bakar mısın?
Bakayım.
Abi çabuk tipe bak. Gel gel gel. Bu ne?
<laughs> Yeni doğum yapmış gibi ama. Bu kılıcı var, kılıcı, bunu alayım mı?
Beyler envanter dolu, biraz boşaltacağım, gelin. Beyler bak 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 elime bak şimdi, bak kardeşim bak. Anlatabiliyor muyum silahı?
Siz kim?
Revolver.
Onun içinde bir tane daha silah, silah var ha. Alın abi onu.
Ben alayım, dur ben alacağım.
Beyler at, alın şunları bak, yere atacağım. Ee, Fırat kanka sen şunu al.
Şu bıçağı da alayım, ben bu bıçağı seviyorum ya. Ya gel.
Bak odunları attım, odunları al. Sonra şunları attım, bunları almanıza gerek yok zaten hepimizde birer tane var. Bunu attım, gerek yok. Um, şunu
Mızrağı stret kılıç var. Güzel, tamam.
bu da gelsin.
Bu ne? Şunun yerine alsam bu ne ki?
Buna gerek yok. Şöyle tamam.
Bu ne kanka?
Mızrak dursun. Ha?
Ha, bu adrenalin mi bu?
Ney?
Bu bilmiyorum, garip bir şey var.
Roket lan, roket attım.
Roket mi attım?
Tamamdır. Arkadaşlar biz bu bölümün sonuna gelelim be. Ee, ondan sonraki bölümlerde devam ettiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.